Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm, hayırlı geceler, hoş geldiniz. Ebu Davud ve Ahmet bin Hanbel rivayet ediyor. Buyruluyor ki, Allah kuluna cennet için bir makam yazar. Kul uğraşır uğraşır ama o makama gelemez. Her şeyi en iyi bilen Allah Celle Celaluhu görür ki, kulunda samimiyet var ama becerip o makama gelemiyor. Bunun üzerine onun bedenine hastalıklar, ailesine ve malına imtihanlar, sorunlar verir. Kul eziyetler çekmeye, zorluklarla inlemeye başlar. Sonra da Allah hiç kimsenin dayanamayacağını zannettiği şeye dayanması için ona sabır ilham eder. Kul dayanılamayacak kadar acıya o lütufla dayanmaya başlar. Hastalık devam eder, kul sabreder. Sonunda o esnada sabrettiği, namazını bırakmadığı ve Allah'a sığınmaktan vazgeçmediği için makamı durduğu yerden yükselir, sabah namazını eksik etmeyenlerin, teheccüd ve sadaka verenlerin bile ulaşamadığı makamlara yaklaşır. Oraya geldiğinde ise o zaman Allah Teala kulumun ruhunu alın buyurur. Yani bir başka mana dost dosta bu ikramı yapıyor. İmanında sorunlar olanlar, bu çektiklerim bana reva mı, niye ben böyleyim, o neden hasta değil, bu bela beni buldu diye şikayet eder, bu fırsatı kaybetmiş olur. Bu dünyada hiçbirimiz hasta olmak istemeyiz. Hasta olduğumuzda da bir an önce sağlığımıza kavuşmak isteriz. Bütün tedbirlerimize rağmen hasta olduğumuzda ise bir yandan iyileşmek için gayret ederken, bir yandan da o hastalıkların bir hikmetinin olduğunu, yani arka planda ne olduğunu da düşünmemiz gerekir. Şu yeryüzündeki diğer canlılara göre en üstün meziyetlerle yaratılan düşünme, iman etme kabiliyetiyle donatılmış ve bunun da bir neticesi olarak birçok sorumluluklara muhatap olan insan bu yönüyle eşrefi mahluk olarak, yani en şerefli bir varlık olarak anılır. Bunun yanında insanın bedeni ve varlığı itibariyle Rabbimizin yeryüzünde kurduğu birçok düzene de uymak zorundadır. İşte bu bakımdan insan bazen çok dayanıksız, zayıf ve kısa ömürlüdür. Bu dünyayı bir imtihan meydanı olarak yaratmış olan Rabbimiz, kullarını canlarıyla, mallarıyla, evlatlarıyla, sevdikleri veya hiç sevmediği şeylerle de imtihan eder.
İnsan bazen o anki sağlıklı durumuna aldanır ve dünyada kendisini ebedi gibi hisseder. Ancak hastalıklar, sıkıntılar ona dünyanın kalıcı bir mekan olmadığını, bir gün kendisinin de yolcu olacağını hatırlatır. Peygamberler de dahil olmak üzere yeryüzündeki tüm insanlar birçok imtihana tabi olmuştur. Bunlardan bir tanesi hastalıklardır. İnsan hasta olduğunda neleri anlar? Küçücük bir tırnak acısının bile insanın bir gününü berbat edebildiğini anlarız. Vücudumuza oranla küçücük bir yer kaplayan dişimizin zonklaması sabaha kadar kıvranmamıza sebep olacaktır. Yani bir bakıma hastalık, Rabbimizin en büyük iki nimeti olan sağlık ve vaktin birini direkt olarak, diğerini de dolaylı olarak etkileyerek çokça öğretici hale geldiğini anlarız. Mesela hastayken, sağlıklıyken yapabildiğimiz hiçbir işi düzgün yapamadığımızı fark ederiz. Ve şöyle düşünürüz. Demek ki televizyonda izlediğim, akrabalarımda gördüğüm, duyduğum o ağır hasta olan insanlar, örneğin engelliler, yatağında kıvrananlar neler çekiyormuş, hepsini anlar. Böylece dünyayı ve insanı anlama yolunda çok önemli bir fark ediş kazanır. İşte o zaman hasta bilir ki elbette hastalığı veren Allah'tır, şifayı da verebilecek olan yalnızca O'dur. Çünkü rahmetiyle her şeyi kuşatmıştır. Bedenlerimiz müthiş ibretlik bir halde bilim insanlarını hayrete düşüren binlerce etmenin bir araya gelmesiyle yaratıldı. Kaslarımız, hücrelerimiz, organlarımız. Lakin bunların arıza yapmaması veya eskimemesi mümkün değil. Onların kopmaları, yırtılmaları, arızalanması, eskimeleri bunlar mümkündür. Elbette hasta olduğumuzda elimizden gelen her şeyi yapacağız. Lakin bir bakıma ölümden kaçan insanın hastalığa tutulduğunu, hastalıktan bir şekilde kurtulsa da ölüme yakalandığını Kur'an-ı Kerim haber veriyor. İnsanı sıkıntılar içinde yarattık. İfade bu. Gerçekten de durup düşünmemiz lazım. Eğer ölüm olmasaydı ve ahiret olmasaydı, yeniden dirilmek olmasaydı, belki de hiçbirimiz Rabbimize kulluk etme ihtiyacı hissetmezdik. Çocukluğumuzdan beri duyduğumuz mahşerin, kabrin, sıratın, cennetin, cehennemin, tüm bu kavramların bilincinde olan bir Müslüman, bunların kesin olacağını çok nedeni, hikmeti olabilir. Ama isyan etmezse hepsi onun faydasınadır.
Ya günahlarının erimesine, azalmasına ya da sevap kazanmasına vesile olur. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize anlatıyor ki, bu bir müjde aynı zamanda hasta müminin hastalığı esnasında çektiği o sıkıntıların, günahlarının dökülme sebebi olduğu, yani ne kadar hastalık varsa o kadar günahtan kurtuluşun olduğunu buyuruyor. Elbette biz hasta olmamaya çalışacağız. Tedavi imkanları bugün en gelişmiş haliyle nasıl, onları deneyeceğiz, uğraşacağız. Ama bu ikisi arasında şayet hasta olmuşsak, günahlarımızın dökülmekte olduğunu düşünerek kendimizi telkin edeceğiz. Asr-ı Saadet'ten tam da konumuzla ilgili yaşanmış bir olayı sizinle paylaşayım. İki Cihan Sultanı Efendimiz aleyhisselam bir kişinin hasta olduğunu duymuş ve ziyaretine gitmişti. Efendimiz gittiğinde adam yolunmuş bir tavuk gibiydi. Yani erimiş, bir deri, bir kemik kalmış gibi. Efendimiz adama bakıp şöyle buyurdu. Sen yanlış bir dua mı ettin? Nasıl dua ettin? O kişi de nasıl dua ettiğini söylemiş. Duası şöyleymiş. Ya Rabbi, eğer kıyamet günü bana azap yazdıysan, azabımı bu dünyada ver. Ahirette azap çekmek istemiyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle ikaz etmiş. Subhanallah, sen buna dayanamazsın. Şöyle dua etseydin ya, Allah'ım bana dünyada da ahirette de iyilik ver ve beni azaptan koru. Böylelikle neyi öğrenmiş olduk? Dua ederken de nasıl dua edeceğimizi iyi bilmeliyiz. Tabii ki hasta bir taraftan acılarla, o stresle baş başayken şeytan da hem hastayla hem de hastanın yakınıyla uğraşır. Vesvese üzerine vesvese verir. Sen şimdiye kadar neredeydin? Sen şimdi hasta olduğun için namaza başladın. Sen hasta olduğu için dua ediyorsun. Melekler bunlara kanar mı? Eğer böyle bir vesvese gelirse size, deyin ki, ben elbette dua edeceğim. Elbette düştüğüm için dua edeceğim. Elbette sıkıştığım için dua edeceğim. Evet, ne güzel olurdu bu hale gelmeden önce de dua etsem, namaza başlasam. Ama bu benim için bir fırsat. Ben bu fırsatı tepmem. Elbette ben Rabbime koşacağım. Elbette dua edeceğim. Bir çocuk düştüğünde anne diye bağırmıyor mu?
Nasıl annesinin onu koruyacağını, teselli edeceğini biliyor. Bizler de düştüğümüzde kime bağıracağız? Elbette eşi ve benzeri olmayan, hiçbir şeye ihtiyacı olmayan din gönünün sahibi Allahu Teala'ya. O bizim Rabbimiz, ilahımız, bizi yaratan, yaşatan, öldürecek olan, öldürdükten sonra tekrar diriltecek olandır. Hastalığımızı verdiği gibi şifamızı da dilerse verecek O'dur. Böyle bir vesvese geldiğinde hemen bu cevabı verin. Ben ne kadar zamanımın olduğunu bilmiyorum. Çekil git başımdan iblis veya nefsim. Benim aklım başıma şimdi geldi deyip duanızı, ibadetinizi eksik etmeyin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Allah hem derdi hem de devayı göndermiş, her hastalığa bir çare yaratmıştır. Tedavi olun, ancak tedavide haramı kullanmayın. Allah'ın bir ikazı ve uyarısıdır. Bir kısmı günahlara kefarettir. Hastalık gibi bir kısmı ise Allah'ın bir iltifatıdır, bir temizliktir. Meyveleri olgunlaşmış bir ağacı silkmekle nasıl meyveleri düşüyor, sıtmanın titremesinden günahlar öyle dökülüyor. Ateşin altın ve gümüşün paslarını giderdiği gibi bir Müslümanın hastalığı da onun günahlarını giderir. İnsanların en çok musibete uğrayanları evvela peygamberlerdir. Sonra derecelerine göre gelir. Kişi dinine göre bela ve imtihanlara maruz kalır. Eğer dine bağlılığı varsa belası daha da artar. Fakat dininde gevşek yaşıyorsa ona göre musibetlerle karşılaşır. Kişiye belalar gelir de artık onun üzerinde hiçbir günah kalmaz. İfade bu. Kardeşlerim, Beyhaki'de geçiyor, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ensardan bir hastayı ziyaret ediyor. Hastanın kulağına eğiliyor ve nasıl olduğunu, sıkıntı çekip çekmediğini soruyor. Hasta da, ey Allah'ın peygamberi diyor, tam 7 gecedir gözüme uyku girmiyor. Ağrıdan, sancıdan uyuyamıyorum. Kimsenin de onu gelip ziyaret etmediğini, ilgilenen kimsesi olmadığını ekleyerek derdinin ağırlığından söz ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu ona? Canım kardeşim benim, sabret. O kadar sabret ki Allah seni önceki günahlarından kurtarsın. Biraz daha sabret.
Ya, hastalık insana acizliğini, zavallılığını, aslında çok da güçlü olmadığını, dünyanın geçici olduğunu ve bir an önce ahirete yatırım yapması gerektiğini hatırlatan çok büyük bir derstir. Kibirli bir insan olduğumuzu düşünelim. Hani derler ya, af buyurun, burnundan kıl aldırmayan birisi, öyleyiz diyelim. Yürürken havalı havalı yürüyor, insanları küçümsüyor, her insanı satın alabileceğimizi zannediyoruz. Ardından gözle görülmeyen küçücük bir mikrop geliyor, o eğilmeyen burnumuzu yer ile yeksan ediyor. İşte o yoğun bakım odalarında acaba ne zaman öleceğim diye düşündükten sonra Allah'ın izniyle şifa bulup çıkan insan o anlarını hiç aklından çıkarmamalıdır. Ben ne kadar kibirliydim, ne kadar korkusuzdum, lakin oradaki bir hasta bakıcıya yalvaracak, kendi ihtiyaçlarını gideremez bir halde olduğundan etrafındaki insanlardan bir şey isteyecek olduğu o hallerini, anılarını aklından çıkarmamalıdır. Yani hastalık bizim için bir ders olmalıdır. Evet, dediğimiz gibi kafirler de hastalanır ancak bu onlar için bir sınav değildir. Onlar ders falan çıkarmaz. Hastalık sırasında evet duygusallaşırlar, onlar da insandır ama iyileştikleri gibi eski tas, eski hamam olur. Bizim böyle olmamalıdır. Bu arada hastalıktan korkmak da başka bir hastalıktır. Bunu aslında yadırgamamak lazım. Çünkü insanın ölüm korkusundan sonraki en büyük endişesi hastalıktır. Örneğin bir iş yerimiz vardı, iflas ettik. Fakir haldeyiz. Bu bir şekilde ötelenebilir. Bununla mücadele bir şekilde mümkün olabilir ama hastalık böyle değildir. Yaşlandıkça bunun korkusu da artar. Dünyanın en tanınan insanı da olsanız, kendi hastaneniz de olsa, dünyanın öbür ucunda teknolojiden, gelişmelerden haberi olmayan bir kişi de olsa, kadını, erkeği hiç önemi yok, her insanın hastalığa karşı hiçbir garantisi yoktur. Aynen ölüme karşı hiçbirimizin olamayacağı gibi. Hasta olduğumuzda doktora gitmenin dışında, onun dediklerini uygulamanın dışında namazımızı da ibadetimizi yapabildiğimiz kadar Allah'a yaklaştıracak her şeyi de bir fırsat bilmeliyiz. Unutmayalım ki Allahu Teala bizim kalbimizi biliyor, kalbimizden geçenleri, niyetimizi biliyor. Ama Rabbim benim kalbimi biliyor deyip namaz kılmamız imkanı varken kılmamakta bu kadar konuştuğumuz nimetin, her şeyin tepilmesi olacaktır, fırsatı kaçırmak olacaktır.
Dinimiz o kadar kolaylıklar getirmiş ki, oturduğunuz yerden namazı kılabiliyorsunuz. Başınızı hareket ettirerek namazı kılabiliyorsunuz. Sadece gözünüzü kıpırdatarak bile namazı kılabiliyorsunuz. Su bulamadınız toprakla. Hatta hastalarımıza şöyle kiremit götürürüz değil mi? Onu bulamazlarsa bir duvara ellerini sürterler. Mesederler, teyemmümle abdesti almış olurlar. Yani biz elimizden geleni yapalım, gayrını Allah'a bırakalım. Ümidimizi hiçbir şekilde kaybetmeyelim. Eğer hastalandınız, tedbirinizi aldınız, tedaviye başladınız, uğraşıyorsunuz. Düşünmemiz gereken şu: artık ben elden geleni yaptım, bundan sonra ben bu hastalığı bir nimet olarak göreceğim. Belki de Allahu Teala katında Ramazan'da umreye gitmek sevabı ile hastalanıp yatağında günlerce kıvranmanın bedeli aynı olacaktır. Belki daha fazla olacaktır, bunları bilmiyoruz. Tüm hastalıklar bizim ibadetlerimizde eksiklik varsa onları düzeltmemize, haramlara düştüysek onlardan tevbe etmeye, yanlış bir takım hal hareketlerimiz varsa onlardan uzak durmaya, dilimize sahip olamıyorsak gıybete tevbe etmeye veya azaltmaya, kendimize çeki düzen vermeye sebep olmalıdır. Düşünün, profesör oldunuz, dünyanın birçok insanı sizi tanıyor, lakin beyninizde küçücük bir pıhtı atıyor, kendi adınızı bile söylemekten aciz hale geliyorsunuz. Koşan, zıplayan, oynayan siz, bir anda kendi elinizle su bile içemeyecek hale geliyorsunuz. Dünyanın en zengin insanı olduğunuzu varsayalım, midenizden rahatsız olduğunuz için dünyada o kadar nimet var lezzetli, hepsini alacağınız para mevcut ama bir lokma yiyemiyorsunuz. Birçoğumuz normal zamanlarda, yani hasta olmadığımızda veya etrafımızda birisi hasta değilken Rabbimiz hatırımıza gelmiyor. Ne zaman ki bir yakınımız veya biz hasta oluyoruz, o zaman Allah'a yaklaşıyoruz. İşte şu ana kadar size anlatmaya çalıştığımız gibi. Kimi insanlar evet sıkıntı halinde, zorlukta, hastalıkta veya işte depremde, selde, bir felakette veya bir yakını vefat ettiğinde Allah'a yöneliyor ama iyileştiğinde, o zorluklar gittiğinde ya da o acı hafiflemeye başladığında da tekrar Allah ile olan bağını koparıyor, tembellik geliyor. Bunu nereden öğreniyoruz? Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyruluyor.
İnsanın başı derde düştüğünde, yatarken, otururken veya ayaktayken bize yalvarıp yakarır. Ama biz onun dert ve sıkıntısını giderdiğimizde, başındaki o derdi savuşturmamız için daha dün bize yalvarıp yakaran sanki kendisi değilmiş gibi nankörce davranışlarına devam eder. İşte aynen bunun gibi ömürlerini boşa harcayanlara yaptıkları kötü işler çok güzel gözükür. Bazen bilerek, bazen hiç bilmeyerek işlediğimiz o kadar çok günahımız var ki, İşte karşılaştığımız bütün elem, keder, zorluk, imtihan, hastalıklar da bunun içerisinde inşallah bizim günahlarımızın silinmesine vesile olacaktır. Tarihte nice peygamberler, alimler, Allah dostları hastalıkla imtihan edildi ve bu imtihan sebebiyle Allah katında dereceleri yükseldi. İnşallah yaşadığımız o hastalıklar bizi gaflet uykusundan uyandıracak. Hayatımızda her şeyin yolunda gittiği, her istediğimizin olduğu durumlar hep hayal ederiz ya, ama o durumlar bizi gaflete sürükler. Namazlarımızı aksatmaya, hiç yapmam dediğim şeyleri yapmaya başlarız. Sonra bir şefkat tokadı gelir. Mesnevi'de olması lazım, kilimden bahseder. Bir kişiyi gördün ki kilimi asmış ipe, vurup duruyor. Dışarıdan baktığın zaman bu kişi bu kilime neden vuruyor? Ona karşı bir garezi mi var diye düşünürsün ama o kişinin o kilime vurmasındaki gayesi üzerindeki tozları def etmektir. Bazen bize ağır gelse de o kilimi aklımıza getirelim. Bakalım bizim üzerimizdeki o tozlar, o günahlar kaç milyon tane? Allahu Teala'nın şefkatinden de olabileceğini unutmayalım. İnsan bir şeye sahipken onun değerini anlayamıyor. Hepimiz öyle değil miyiz? Hep bizde olmayan, elimizde olmayan şeyleri daha ileriye, daha yukarıya, daha iyi konumdakilere bakarız. Elindekinin değerini anlamaz insan, kaybettiğinde anlar. O nimet gittiğinde. İşte sağlıklı olan insanların da pek çoğu da sıhhatin, sağlığın değerini idrak edemiyor. Ne zaman ki hastalık gelip çatıyor, işte o zaman bir şeyler anlıyoruz. O sebeple bugün o ağır hastalıklardan bir tanesi bizde olmayabilir ama şu altyapımızı oluşturursak hazır olmuş oluruz ve bu konuştuklarımız aklımıza gelir. Diğer insanlarla empati yaparız hasta olduğumuzda. Vay be, bu insanlar da bunları çekmişler ha deriz.
Değerli kardeşlerim, Rabbimiz bizleri her türlü hastalıktan muhafaza eylesin. İrademiz dışında karşılaştığımız hastalıklarda bizlere şifalar ihsan eylesin yakınlarımıza. Başımıza isabet eden musibetlerde kendisine isyan etmeyip tedbirini alan, takdirine razı olan, tevekkül eden kullarından eylesin. Ya Rabbi, şu an hasta yatağında bizlere kulak veren veya bir yakını hasta olan, onların iyileşmesi için sana el açıp dua eden kardeşlerimizin dualarını kabul eyle. Küçük büyük, gizli açık günahlarımızı affeyle. Rahmetinden sonsuza kadar ümit var eyle. Son nefeste de adını bize söylemeyi nasip eyle. Kabirde de imanlarımızı bize yoldaş eyle. Azabından, hesabından korkup çekilenlerden eyle. Suçumuzu, kusurumuzu, hatamızı, günahımızı ilk anımızdan şu ana kadar ne varsa defterimizde yazılı olanlar hepsini itiraf ediyoruz. Hepsinin affını rica ediyoruz zatından. Tövbemizin kabulünü bekliyoruz. Bizi affedivermeni istiyoruz. Merhametine güveniyoruz. Çünkü sen Tevvapsın, Vehhabsın, Gafursun, Settarsın, affedici, esirgeyip bağışlayıcı sadece ve sadece sensin. Hayra da, şerre de, iyiliğe de, kötülüğe de biz elverişli yaratıldık Allah'ım. Ne olur doğru yolunda gidenlerden eyle bizi, evlatlarımızı, eşlerimizi, komşularımızı, kardeşlerimizi ve tüm ümmeti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem. Amin. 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 Elhamdülillahi Rabbil alemin.